Maybe you should take it slow.
Ne oldu? Diğer adamlar gelemedi galiba. Sayko öksürüyor.
Dane, beni duyuyor musun? Dane, duyuyor musun? Lanet olsun.
Beni duymuyor.
Psycho, ben Emerson. Yerini tespit ettik. Terk edilmiş Pacific Shores madeni. Ben arşivde maden planını ararken yola devam etmeni öneriyorum.
Kartal'ın durumu nedir?
Hayatta ama saldırı altında. Onlar için yapabileceğim bir şey yok. Elimden gelen desteği vermeye çalışacağım.
Oğlum bu kadar ne kadar soğukkanlı lan. Ölsünler, gebersinler. Bana ne? Hiç umurumda değil vallahi ya. Çok enteresan yani. Yani bir şey diyeceğim. Pompalıyı mı alsak acaba ya? Şimdi diğer silahın şimdi mermisi biterse sıkıntı olabilir ama ileride buluruz bir tane pompalı ya. Silah falan buluruz bence. Yoksa ben susturucuyu takıp takalım. Yok, takmadım bence. Şu belki. Evet. Bir tane daha şey çıktı karşımıza. Yine hafif makinalı tabanca. En sevmediğim silah. Buradan mı? Buradan.
Şu anda peşinde olduğum şeyle ilgili bilgi geldi. Denizaltıda gördüğün kimliği belirsiz düşmanın daha önce Nomad'in onların inlerinde karşılaştığıyla aynı olduğunu sanıyoruz. Ve bu yaratıkların buharlaşarak şekil değiştirdiğini düşünüyoruz.
Zannetmekle olmaz bu işler kardeş. O neydi lan?
Adam burada ölmüş. Orada bu yapıları az çok hatırlarsınız ama ilk oyunda vardı. O dağın içindeki yapının altına girdiğimiz zaman Hammond'la beraber tabii kapışan kapışana. Burada bir tane araba düşmüş. Biz yolumuza devam edelim. Burada şurada bölme var. Burada ne oldu gözükmüyor ama. Bakalım şimdi nereye ineceğiz. Oo, işte burada var. Geldim.
Pelerin kullanımda.
Şunu vurun da ben de sizi vurayım lan.
Maden planını buldum. Emirlerimi dinlersen birazdan oradan çıkabilirsin. Önce seni madenden çıkaracağım.
Enerji kritik seviyede.
Titreme terminalini kullanarak yolunu bulabilirsin.
Buluruz buluruz. No problem. T71 varmış. T71 benim burada daha çok işime yarar. Zaten mermisi de fulldür. Aynen öyle. Bunu tekleyelim. Şu susturucu takalım ben şimdilik. Bomba atarı takalım. Yanıcı mermimiz varmış. İyi, güzel, çok güzel. Bunu da şimdi aktif edelim. Ne şeymiş o, tamam. Yani şimdilik böyle daha iyi. Duruma göre susturucuyu çıkarıp takabiliriz. Yerine göre. Şimdi şu kalsın. Takılı kalsın şimdilik.
Pelerin kullanımda.
Evet, bir tanesi ölmüş. Neler olduğunu ben şimdi size göstereyim hemen. Bekleyin.
Enerji kritik seviyede.
Bir gün bulursunuz be.
Pelerin kullanımda.
Burada bir ya da birileri var mı? Mermi falan filan bir şeyler var. Şuradan bir şeyler yok.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Bomba yok, bomba yok, bomba yok.
Enerji kritik seviyede.
El bombası! Öldür onu!
Şimdi patlamayı bekleyin.
Pelerin kullanımda.
İyi gidiyorsun Sayko. Sana iyi haberlerim var. Kartal ekibi güvenliği sağladı ve küre etrafındaki çevik kuvvete doğru ilerliyor.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Bu da öldü. Güzel.
Pelerin kullanımda.
Vur şunu, ben nasıl devreye gireyim.
Enerji kritik seviyede.
Benim oraya çıkmam lazım acil.
Pelerin kullanımda.
Enerjim bitecek çabuk.
Maksimum zırh.
Ateş!
Enerji kritik seviyede.
Patla lan. Geber. Şimdi geberdi. Bir tane daha geldi. Öldü galiba. Şimdi bence şu yanıcı mermiyi çok full kullanmayalım. Sorunlu olduğumuz yerlerde kullanalım sadece.
Maksimum güç. Enerji kritik seviyede.
Tamam.
İşte orada!
İşte burada da kardeşim. Niye böyle bağırıyorsun ki yani?
Ateş!
Maksimum zırh.
Düşman!
Pelerin kullanımda.
Nerede o?
Maksimum zırh.
Şurada. Kaçma.
Siktir!
Biri daha vardı.
Ateş!
Pelerin kullanımda.
O ne oğlum? Vay Gauss. Bana Gauss mermisi mi getirdin sen? Aferin çocuğum. Gel gel.
Enerji kritik seviyede.
Düşman!
Aa, Gauss mermisi zaten şey yokmuş. Eksik yokmuş zaten. O zaman devam edelim. Oo, birileri daha geldi. Şu öldü.
O da öldü. Başka var mıydı? Bir kişi daha var muhtemelen. Hatta iki kişi de olabilir.
Enerji kritik seviyede.
Biri daha öldü. Orada harita tarafında bir tane daha gözüküyor.
Pelerin kullanımda.
Neredeymiş o? Burada.
Maksimum zırh.
Bu da öldü. Tamam. Şimdi bunlara gaz olmuş ama zaten full olduğu için gerek yok. Şimdi şuradan aşağı ineceğiz.
Düşman!
Bak gördün mü lan?
Ateş et!
Maksimum zırh.
O zaman ateş et.
Maksimum güç. Maksimum
Gördün? El bombası. Ateş ediyor.
Bak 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 bak. Bana bir de bomba atarsın ha. Gel bakayım buraya.
El bombası. Ateş ediyor.
Uuu. Bomba mı attınız lan? Yine bomba attı bak. Oğlum bomba atmasana.
Düşman.
Çık dışarı öldüreyim seni de.
El bombası.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Evet, başka ölmek isteyen var mıydı acaba? Başka ölmek isteyen var mı beyler? Şurada bir şey var mı bilemiyorum ama önce şuraya bakalım. Yakın olduğu için bize. Burada bir şey yok. O zaman oradan gideceğiz her türlü.
Maksimum hız.
Hızlanalım biraz. Buradan da mı değil? Bir dakika. Gözden bir şey kaçırdık kesin. Dur bakalım. Bulacağız. Bir dakika.
Maksimum hız.
Burası zaten geldiğimiz yer. Bir dakika. O zaman geldiğimiz yerde bir yol daha vardı. Muhtemelen oradan gideceğiz. Bakalım. Bir daha geri gidelim oraya. Bu adamlar çıkınca bu tarafa öldürmek için geldik ama. Evet. Yüksek ihtimalle bence şuradan. Roketimiz zaten var. Onda sıkıntı yok. Evet, bu tarafta bir şeyler var gözüküyor. Merdiven bilmem bir şeydi. Evet, kaydedildiğine göre buradan.
Pelerin kullanımda.
Evet, burası kömür madeniymiş bu arada.
Bu plana göre bundan sonra dümdüz gideceksin.
Dümdüz mü? Böyle mi? Ha, giderim tamam.
Pelerin kullanımda.
Duvardan geçelim. Delip geçelim duvarı.
Kritik seviyede.
Evet, şimdi bu da öldü.
Pelerin kullanımda.
Şöyle bakalım kim var kim yok sağa sola. Şu bir, şu iki. Şurada bir daha var gözüküyor. Tam kafasının ucuzunu görsem de şurada biri daha var muhtemelen. Tam göremiyoruz ama evet gördük. Ses geliyor soldan.
Maksimum zırh.
Az bir şeyimizi dolduralım, enerjimizi dolduralım bir. Ondan sonra devam edelim. Dolduğuna göre artık çıkıp gidelim.
Pelerin kullanımda.
Şimdi bu adamları tek tek temizlememiz lazım.
Enerji kritik seviyede.
Yukarıda arkaya doğru bir asansör var.
Maksimum zırh.
Düşman!
4 kişi indirdik.
Düşman!
Pelerin kullanımda.
Bir daha geldi şuradan.
Maksimum zırh.
Çık dışarı lan. Oğlum tatile mi geldin? O nasıl şapka? Baret midir şapka mıdır? Sanki tatil şapkası takmış. Cephane, cephane, cephane. Eksik bir şeyimiz yok şu aşamada. Devam edelim. Yine bir yerler yıkılıyor.
Pelerin kullanımda.
O ne be? Araba geldi.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Şu bir. Şu gelen var iki. Şurada var bir. Üç. Başka? Gel gel.
Maksimum zırh.
O ne be? Roket atıyor adamlar ya.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Şunu çıkarmanın vakti geldi bence.
Pelerin kullanımda.
Hatta bak daha beyler. Bence şuna bile ihtiyaç var.
Maksimum zırh.
Herife bak ya. Adamın roketi bitmedi be. Gelenler var.
Pelerin kullanımda.
Gelin bakayım, gelin gelin.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Şu an o da öldü, tamam. Devam edelim. Oğlum bu ne fare?
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Bu da öldü. Bu tarafta bir şey var mı? Oradan gideceğiz galiba ama. Orada bir şey yok.
Gidiyoruz.
Maksimum hız.
Hop gelen gördüm gördüm gördüm.
Maksimum zırh.
Lan o hemen roket sallıyor ya. Herife bak ya.
Pelerin kullanımda. Maksimum hız.
Çakal ya.
Maksimum zırh.
Heriflerin işi gücü roket sallamak. Ne oldu önemli değil. Yeter ki roket sallayayım.
Pelerin kullanımda.
Şurada ışık var. Bir dakika. Burada bir kişi var. Biri burada. Güllü. Gel bakayım buraya.
Enerji kritik seviyede.
O ses neydi? Adam öldü. Ne olacak? Saatte 5-6'ya geliyormuş.
Pelerin kullanımda.
Aynen. Şimdi şurada biri var. Gördüm. Başka başka başka.
Maksimum zırh.
Pelerin kullanımda.
Bir de şurada yukarıda. Şuradakini de öldürecektim de. Nerede o?
Enerji kritik seviyede.
Başka biri var mı? Hepsi öldü galiba. Var. Bir daha var.
Pelerin kullanımda.
Nerede? Şurada. Gördüm, bir dakika. İn aşağı. Aşağı mı iniyorsun? Vay çakal.
Kritik seviyede.
Acımam oğlum, acımam. Nano kıyafetin de olsa acımam.
Maksimum güç.
Evet. Şimdi gidelim, devam edelim. Evet. Emerson'ın bahsettiği asansör sanırım bu.